Esselamun aleyküm.
Ve aleykümselam. Hayrola efeler? Dertlisiniz.
Yunan bir iki güne kadar Ankara ordusunun üstüne taarruza geçecekmiş.
Biz de harp bu kadar dibimizdeyken boş boş oturup duracak mıyız diye dertleniyorduk.
Bize haber yollayan, yardım isteyen oldu mu?
Olmadı. Demek ki lüzum da görülmemiş. Demek ki bu sade Ankara'nın harbi.
Dağıstan, eğer bu harp kazanılırsa Kuvayi Milliye'ye İzmir yolu açılır.
Belki de Yunan'ı kökünden kazıyıp atmak mümkün olur Dağıstanlı.
Belki de harp biter. Adil bir memleket kurulur da biz de böyle keçi gibi dağlarda yaşamaktan kurtuluruz.
Sofu, hayırdır yaşlandığında efelik ağır mı gelmeye başladı?
Haşa be Dağıstan. Biz dağlara çıkarken senin gibi bey değildik. Osmanlı ile takıştık, ağalarla takıştık diye vurduk tüfeği sırtımıza. Yoksa ne işimiz olurdu?
Şimdi de düşmanı bu topraklardan def edip o tüfeği duvara asmanın vakti gelmedi mi? Hem sonrasında Sofu'yu İzmir'e imam yaparız. Demirci zaten nalbant olur.
Ha, sen de berber olursun. Aynanın karşısında her gün saçını tara dur.
Olur. Sen de bu çiftlikte artık yiğit değil, at beslersin. Kurşun atmaz ekin biçersin. Varsın bu dağlar bizim namımızı unutsun. En azından günü geldiğinde huzur ve hürriyet içinde yatağımızda can veririz.
Benim tüfeğin tekavüte ayrılmasına daha var. Ha. Ankara benden yardım isterse o zaman düşünürüz. Hadi eyvallah.
Azize Hanım, Miralay her zaman bir çare bulmuştur. Siz merak etmeyin.
Yok, bu seferki başka Yakup. Cevdet mi acaba?
Ben bakarım.
İyi akşamlar yüzbaşı.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Çok fena hadiseler yaşanmış. Geçmiş olsun. Ama Miralay'ı serbest bırakmışlar duyduğuma göre.
Serbest bıraktılar lakin görevine iade edilmedi.
Nasıl?
Bir istişare kurulu toplanmış. Miralay netice öğrenmeye karargaha gitti.
Dördüncü kolordunun başında Miralay olmayabilir, öyle mi?
Maalesef böyle bir ihtimal var.
Bu felaket olur.
Kumandan.
Ankara'dan gelen cephanenin hepsi bu mu?
Evet paşam. Dört hafif makinalı tüfek, beş yüz piyade tüfeği.
Memleketin imkanı bu kadar. Şikayet etmeye hakkımız yok. Bu sadece Türk-Yunan savaşı değil yüzbaşı. Bu zenginle yoksulun savaşı.
Cephanemiz düşmandan az oluversin paşam. Cesaretimiz daha çok. Cephanemizin azlığını canımızı feda ederek kapatırız gerekirse.
Kapatırız evvelallah. Lakin belki durumumuz sandığımız kadar vahim değildir. Ali Fuat Paşa'dan gelen malumata göre dördüncü Kolordu'nun başından General Stefanos alınmış.
Bu iyi bir şey mi paşam?
Yunan ordusunda işler karışık yüzbaşı. İyi tabii.
Generalim, Kumandan Filipos sizi bekliyor.
Kumandan.
General, size iyi bir haber verecek olmanın mutluluğu içerisindeyim. Sizin gibi değerli bir generali kaybetmek istemiyoruz. Hele hele vasat ve sicili kirli bir yüzbaşı için. Dolayısıyla bu davayı kapatacağız.
Sağ olun kumandan.
Ancak yüzbaşı Yanis'i çekip vurmanız bütün orduda duyuldu. Bu sebepledir ki soruşturma tamamlanana kadar geçici bir süre bütün görevlerinizden alındınız. Buna dördüncü Kolordu Kumandanlığı da dahil. Sizi şu anda dördüncü Kolordu'nun başına geçirmek orduda bir infial yaratır.
Kumandan, ordumuzun bana ihtiyacı var. Hele ki taarruz tarihi bu kadar yakınken. Kolorduyu komuta edecek bir general nasıl bulacaksınız?
Buldum bile. Ben, bizzat dördüncü Kolordu'nun başına ben geçeceğim general.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.